İşletmeciliğini İzzet Sönmez ve Ali Can Cöce'nin yaptığı Kupa Döner'in açılışına davetliler yoğun ilgi gösterdi. Karaağaç yirmi metrelik yolu İskenderun Meydan ve Piri Reis Mahallesi'ne bağlayan yol üzerinde hizmete giren Kupa Döner ilk günden büyük ilgi gördü. Kupa Döner lezzetini Arsuz Karaağaç halkıyla buluşturan Sönmez ve Cöcen bacanaklar her geçen yıl bir kat daha gelişen bölgede üniversite öğrencileri ve bölge halkına hizmet vermeyi amaçladıklarını söylediler. Bölgede açılış ve tüm organizasyonlarda müzikleriyle renk katan ve çok beğenilen Köpük Bando takımı kısa bir konser verdi. Köpük Bandosu'nun konserine davetliler de eşlik etti. Karaağaç Mahallesi Uğur Mumcu Caddesi üzerinde hizmete giren Kupa Döner'in açılışına Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Suzan Şahin, İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, Arsuz Belediye Başkanı Doktor Asaf Güven, Hatay Baro Başkanı Cihat Açıkalın ve davetliler katıldı.
Hayırlı olsun ikimiz. Hayırlı olsun. Çok büyük bir mutluluk duyduk. Özellikle iş yeri sahipleri adına da bu yüzden özel bir teşekkür hak ettiğinizi düşünüyorum. Teşekkür ederiz burada olduğunuz için. Asaf abi erkek tarafı oldu. Bana da kız taraflığı düştü. E, Gizem de benim evladım. Yani Kupa Döner adından belli ki kupaya.
Kupaya koşacak konumda güzel dönerler yapacak demektir. Tabii e, sevgili başkanım biraz önce bahsetti. Arsuz hakikaten gelişmekte, gelişi, hızla gelişmekte olan bir ilçemiz. Çok da güzel bir ilçemiz. Turizm bölgesi ilan edildi. Biz de ona öz, özgü, e, işte ona istinaden bir takım stratejiler geliştirmeye çalışıyoruz. Büyükşehirimiz de bu konuda büyük katkılar sunuyor. Mesela sanıyorum Hadomuz on dokuz Mayıs günü buradan e, demir alacak. Ama inşallah Kıbrıs'ta hükümet
Burada birçok Arsuslu arkadaşlarımızın iş yerleri İskenderun'da. Ama bu her gün İskenderun'da yeni yeni iş yerleri faaliyete giriyor. Bu İskenderun'un ekonomisinin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Yani buralarda bu tür işletmelerin açılmasını ben son derece e, yani seviniyorum. E, gerçekten iş yeri sahiplerini takdir ediyorum. Açılan bu iş yerinin önce iş yeri sahiplerine, sonra çalışanlarına, sonra müşterilerine hayır getirmesini diliyor. Hayırlı olsun diyorum. Hadi sağ olun, var olun.
Yapılan konuşmaların ardından ise açılış kurdelası Milletvekili Şahin, Belediye Başkanı Tosyalı, Arsuz Belediye Başkanı Güven ile Hatay Barosu Başkanı Cihat Açıkalın tarafından kesildi. Yapılan açılış sonrasında ise tüm davetlilere döner ikramında bulunuldu.
Kupa'nın diğer dönerlerden farkı ne? Yediğiniz zaman anlarsınız. Tadacaksınız, anlayacaksınız diyorsunuz.